Evet arkadaşlar, Aziz Gedik'le birlikte Şiran'a bağlı ama Erzincan Refahiye'ye yakın Yedibölük köyünün mahallesindeyiz.
Refahiye'ye yakın sınır köyündeyiz abi.
Ne köyü burası?
Yedibölük köyü abi.
Yedibölük'ün ama Orta mahallesindeyiz.
Orta mahalle. Hı hı.
Kaç mahalle var? 3 mahalle mi var?
7 tane mahalle var abi.
Yedibölük. Ha, Yedibölük oradan geliyor.
Evet abi. İsmi oradan geliyor zaten abi.
Ne enteresan ya, tek köyü. Ama aslında bunlar mezrası.
Ama abi misal bu bölgede bizim köyümüzün ismini Sifon olarak biliyorlar.
Sifon mu?
Yani Yedibölük dediğin zaman kimse bilmiyor ama eskiler hep Sifon diye biliyor.
Ne demek bir sifon ya?
Bilmiyorum abi, Sifon ismini koymuşlar.
Allah Allah.
Sifon diye biliyorlar.
Su mu toplanıyor acaba burada?
Abi buradan şeyin ayrılıyor zaten.
Evet.
Dur. Nereden aldın?
Aziz bunu nereden aldın dedim bunu?
Abi bunu Erzincan'da bir <clears throat> polis abimiz getirdi. Bir dişi bir erkek.
Nereden getirmiş?
Akif abiden getirmiş abi.
Evet.
Ondan getirmişler. Kendileri besleyemediler. Onların orada çok kurt varmış.
Evet.
Kışın Erzincan'ın bu Yalnızbağ tarafında duruyorlar.
Evet.
Oraya çok kurt iniyor diye bana verdiler. Bir dişi bir erkek.
Hı hı.
Ben dişisi adamcıl olduğu için verdim.
He.
Bırakmadım. Ya bunu beklettim. Burada da sürüde hiç tecrübesi yoktu abi. Getirdim. Baktım sürüde çok güzel izlenimler yaptı.
Hı hı.
Çok beğendim. Öyle kaldı işte abi elimde.
İyi bakalım. Bu da Panterlerden Herkül'ün torunu mu, oğlu mu?
Kendisi de zaten abi yaşına girdi. Oğul abi. Herkül'ün oğluymuş.
Evet. Evet. Annesi kimmiş acaba?
Annesini bilmiyorum abi.
Evet. Biz de bunu yarışmamıza soktuk. Yarışmamızda da üçüncü oldu. Giren kangal kategorisindeki köpekler içinde 4 tane erkeğimiz vardı. Bu da üçüncü oldu. Herkül Yavuz'un oğlunu geçti orada. Bu daha çünkü kangala daha uygun.
Aynen abi, Kangal'a daha uygun.
Biraz kafa tipi hatalı ama sima olarak, tip olarak daha kangala uygun bir köpek çıkmış. Evet. Şuradan köpekleri hani şey yapabiliriz. Kafasını mafasını gösterebiliriz. Öyle köpekten konuştuğumuz zaman bizden ziyade köpekleri çekelim. Evet. Tabii panterci arkadaşlara fark etmiyor. Panterciler kara kırçıl olsun, hafif koyu olsun, kafası gözü istediği kadar yamuk olsun.
Aynen abi.
Hiç önemli değil onlar için.
Sıkıntı olmuyor abi. Bizde abi o öbür köpek güzeldi de onu geri istediler. Tunceli'ye yolladık.
Evet.
O gerçekten abi çok değişik bir kafa yapısı vardı. Yani ben çok iyi Kangal'dan anlamıyorum abi. Zaten sana soruyordum sürekli.
Evet.
Yani çok böyle köpeğe baktığın zaman kafası timsaha benziyor.
Şu köpek çok güzel ya.
Aynen abi, bu efsane. <laughs>
Maşallah. Tam tipik bir kangal çıkmış. Oturarak çekersen anne yani çok safkan bir köpek olmamasına rağmen kangal da ıslah edilebilecek bir köpek ama baba olağanüstü bir kangal.
Aynen abi.
Allah'tan babayı vermiş. Bu da ileride inşallah tipini bozmazsa, ki bozacak gibi durmuyor, çok iyi bir damızlık olacaktır. En azından ıslah olarak babasını aratmayacak yavrular verecektir diye tahmin ediyorum.
Aynen abi, güzel bir dişiyle eşleştirilip çok güzel olur.
Çünkü babası gerçekten Hani benim için çok özel bir köpek. Öyle nadir bulunmayacak kangallardan bir tanesiydi.
Ya ben çok geç kaldım onda. Yoksa daha öncesinden haberim olsaydı ben onu alsaydım. Yani sürekli de o köye gidip geliyoruz. Nasıl görmemişiz? Yani orada bir değermiş antika.
Hayret. Kelkit'in köyünde miydi o?
Abi Kelkit'in zaten hemen Kelkit'e bir 5 kilometre falan ancak değil mi? Elaç.
18 kilometre.
18 kilometre.
Ya bu tarafta mı? Şiran tarafında mı?
Evet bu tarafa düşüyor abi.
He.
Ya şu dağların arka kısmında kalıyor.
O köpek nereden gelmiş eskiden?
Abi o köpekleri bunlar Sivas'tan getirmişler. Yani bana sahibinin söylemesi 3 tane getirmişler.
Evet.
3 tane getirmişler, ikisi gitmiş.
Güneş bizi kötü çeker. Bu taraftan bize bakacağın zaman çekmek lazım. Yani baba yavruyken mi getirmişler yoksa anne babayı mı getirmiş?
Yavruyken getirmişler abi.
He. Onları da araştır, Divrik'ten gelmiştir o köpek. Ben sana söyleyeyim.
Muhtemelen abi.
Çünkü öyle at kafalı dinozor tarzı köpekler Divrik'tendir. Dinozorun da akrabasıdır o.
Aynen abi.
Çünkü birebir benziyor. Bu da Bozçoban köpeği yarışmasına getirdiğin köpek mi?
Evet abi.
Thor.
Thor. Bu da onun oğlu abi. Ama annesi kısaydı bunun.
Odin'in oğlu Thor. Marvel seyredenler bilir. Çekişli kahraman.
Bunun ismini bir yeğenimiz koydu abi.
Öyle mi?
Onun bir pitbull köpeği varmış. İsmi Thor'muş.
Biraz kafa biraz pitbull da andırıyor zaten. Böyle <laughs> kama gibi kafası var. Kalın bir kafalı köpek. Kalın ağızlı, kalın kafalı bir köpek. Kaç yaşında bu? Kaç aylık?
Abi bu da 12 aylık oldu.
Surat pitbull'u böyle Presa Canario falan andırıyor zaten ya. Baksana. Çok kalın bir hayvan. 11 aylık mı oldu diyorsun?
Annesi çok kısaydı.
He.
Aynen abi.
Baba büyük mü?
Baba Duman abi.
He, baba duman.
Hı hı. Annesi bu tipte kısa bir köpekti.
Evet. Ama babanın kafasını falan vermiş.
Abi kalın ama boy yok.
Evet. Evet, evet. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunun nasıl özellikleri? Sertlik falan durumları nasıl?
Abi bu çok sert. Aşırı sert.
Köpeğe karşı mı?
Köpeğe karşı çok sert.
Evet. Dur bakayım oğlum. Fazla üstümüzü salya yapma. Fazla, fazla oyunculuk da iyi değil. Evet. Bu dişi neyin nesiymiş?
Abi o dişi Giresun'dan getirmiştim. Ufuk Aksoy'a verdim bunu. Kendisi eşleştirip onun Pusat diye bir köpeği vardı. Onunla eşleştirip 2 tane yavru aldı. Çok güzel.
Evet, tüyden çıkmış kangal dişi ama kangallığını tabii çok kısa tüylü olduğu için belli etmeyen. Ben şöyle bir çekeyim.
Aynen abi.
Bir dişi ama kafası kangal belli. Tabii hiç tamamen tüyünü atmış şimdi. Eski halleri var mı bunun tüyünü atmamış halleri?
Abi eski halleri bunun YouTube kanalında var. Videoları. Yani o zaman daha tüyü böyle bir yumak halinde çok güzel duruyor. Burada biraz
Evet bak, tavşan ayaklı, mavşan ayaklı. Bu da oldukça yaşlı bir dişi. 9 yaşlarında var.
çok yaşlı abi. Ya biz getirdiğimiz zaman bunu sarıya düşünmüştüm abi. Ben sana bunun fotoğraflarını atmıştım, o zamanki fotoğraflarını.
Ben ne demiştim o zaman?
Evet abi çok beğenmiştim bunu. Hatta sarıya güzel bir eş olur demiştin. Ama biz maalesef bunu sarıyla eşleyemedik. Bu kızgınlık göstermedi o zamanlar.
Evet.
Sarı öldükten sonra bu kızana geldi. O köpek de mecbur eşledik.
Evet.
Elimizde kangal yoktu.
Köyde de köpekler var herhalde, değil mi?
Amcaları var abi.
Onlara da bakalım, gel bakalım hazır gelmişken.
Bakalım abi. Bozok tek başına onlara kafa tutuyor abi.
Vallahi helal olsun. Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Korkusuz hayvan.
Korkmuyor abi, çok cesur.
Bozo yürü bakalım hadi.
Kıs, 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 kıs. Bozok, bozok.
Sarı bozo. Biz köyün girişinde bunları gördük.
Abi o zaten bizim Duman'ın kızı. Şu.
Hı.
Zaten gözler mözler de çok benziyor. Annesi de bu.
He, ana kız mı bunlar?
Hı hı, ana kız. Zaten gözlerinden tamamen belli oluyor abi.
Ama bu daha kangalvari bir köpek.
Aynen abi.
Yani kangallık oranı yüksek diyebiliriz.
Annesi bu abi bunun.
Hmm. Bak Duman baba tarafı kangalmış diyorsun ya, onu da veriyor.
Hı hı. Aynen abi.
Aynı kangal gibi çıkmış köpek.
Bir de bunların kuyruksuz kardeşleri var abi de onlar muhtemelen kovdular da vara gittim.
Bu dişi de kangallık oranı çok yüksek bir dişi yani. İçinde kangallık oranı yüksek olarak barındırdığı için yavrusu da kendisi gibi çıkmış. Hatta baba hayret. Baba kendinden daha güzel bir yavru vermiş annesinden. Güzel bir dişi. Bu da maşallah.
Bunu da eşleştirdiler abi. Şu köpek de abi. Bu da Duman'ın oğlu abi.
Geliyoruz, bakıyoruz ona.
Bu da torunları yani. Bunun yavruları. Bunun oğulları.
Kaldır bakalım bunu da.
Kuyruksuzlar abi. Onların kuyruklarını çoban almış. Gel.
Niye kesiyor kuyruklarını?
Bilmiyorum ki abi. Onların orada Afganistanlı çocuk.
He.
Diyor bizim orada çok güçlü oluyor. Köpeğin kuyruğu alınınca çok güçlü oluyormuş. Gel Sepus. Sepus gel.
Bu şeye benziyor. O aynı kardeşim yoksa onun.
Hı hı. Kardeşi onun.
He, aynı surat benziyor.
Yani kızgınlık döneminde bununla eşleşti bir de bizim köpeğimizle.
Hmm. Bu da mı dişi?
Bu erkek. Büyük yavru nerede? Orada mı?
Şimdi köpeklerde mesela baktığın zaman bir tarafı baktığın zaman gözlerinin açıklığı hariç ve hafif bir ifadede farklılık hariç, onu da çok uzmanlar bilir.
Hı hı.
Her tarafı kangal. Benim gözümü yoran bir şey olduğu zaman diyorum ki ya bunun bir tarafında bir kırıklık var.
Evet abi.
Aha bak babalar orada işte.
Aynen abi.
Yani bunu ama millete anlatamıyoruz. Abi nerede ne eksiği var? Anlat anlat bitmiyor.
Anlatamıyorsun işte abi.
Adam anlamadığı için de anlatmaktan yılıyoruz artık.
Abi bu da oğlu. Hakan abi sen şunu bir tutabilir misin? Ben bir Duman alayım. Duman gel bakayım oğlum. Gel. Gel. Hakan. Gel sen çıkarsana.
Adamcı mı?
<laughs> Abi biraz adamcı da.
Adamcı mı o?
Gel.
Yok bir şey diyeceği yok onun.
Gel oğlum.
Gel.
Gel paşam.
Gel bakayım.
Gel. Şimdi bazen şey yapıyor abi. Saldırıyor.
Çekersen bir şey demez ya şimdi.
Gel. Gel küçük. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel paşam. Gel. Duman gel. Ya et önünde bugün.
Bak hiç. Tamam öyle dursun dursun. Çözmene gerek yok.
Dur oğlum.
Saldıracak gibi değil o. Tamam öyle dursun. Bu da mı Duman'ın oğlu şimdi?
Bu da Duman'ın oğlu abi.
Hmm.
Güzel köpek bu da. Hep kangala benzemişler ha.
Evet abi. Gel.
İşte biraz böyle suratında hata olan köpeklerin babalarının ya da annelerinin bir tarafında bir kırıklık olduğu bak burada daha net belli oluyor. Çünkü Kangala mesela videoda özellikle hiç kangaldan ayırt edemeyecek arkadaşlar var ama canlı gördüğüm zaman ben hatalarını gözle görüyorum.
Evet abi. Dur paşa.
İşte bunu yarışmalarda da anlatamıyoruz millete. İşte kangal daha ne olsun diyorlar ama işte babası ortada, hiç kangalla alakası yok.
Aynen abi. Babası kangal değil.
Niye?
Alakası yok.
Onun da babası kangal. İşte arada tekrar kangal çıkıyor. Bunu bir daha kangala vur.
Aynen abi yine.
Bundan sonra kangallaşacaklar. Güzel de bir köpek ama ha.
Çok güzel abi bu. Çok kuvvetli. Yani bu 800 tane koyuna tek bakıyordu yazın.
Fiziğimizi çok güzel. Maşallah var bak, at ağzı falan bir köpek. Aslında böyle babası düz kafalı olsa var ya, babası da çok orijinal bir köpek.
Aynen abi. Dur. Dur bunları.
Yani bu da köpek çok kangallara yakın bir köpek. Şimdi şu dişilerle kardeşliği var bunun.
Abi bu buradaki dişiler
Babadan mı kardeş?
o dişinin kızanında bununla bizim büyük köpeğimiz vardı. Yani bu yavruların babalığında bu var.
Gel böyle. Bu tarafa gel, gölgeden çık. Yani bunlar babadan kardeş.
Aynen abi.
Bu da güzel bir köpekmiş ya. Koyunu iyi bakıyor diyorsun.
Çok güzel bakıyor abi koyunu.
Maşallah.
Yani daha şimdiye kadar hiçbir koyunun burnu kanamadı yani bunun sayesinde.
Allah nazardan saklasın. Vallahi şimdi şuradan baktığın zaman ağzı kafası ne kadar güzel duruyor. Hayvan.
Asarları da güzel.
Evet, evet. Salımalı da güzel. Bak gereksiz adamcılık da yapmıyor.
Yok abi. Bunun adamcılığı şey abi, bazen zincirini çekiyorsun saldırıyor, bir de et olduğu zaman.
He, olabilir.
Bir de yemek saati geçtiği zaman çok hırçın oluyor.
Allah Allah. Kan şekeri düşüyor demek.
Abi hemen saldırıyor.
Açken sen değilsin <laughs> filan muhabbeti var ya.
Abi beni ısırdı bu bir sefer burada. Pantolonumu aşağı kadar yırtmıştı. Diş geçirmedi ama bir de burada bir teyzeyi ısırdı.
Bazı insanlarda var ya böyle acıkınca arızaya bağlıyorlar.
Aynen abi. <laughs>
Köpek de aynı öyle demek.
Dur bakayım.
Gel bu tarafa Aziz böyle. Siz de gelin bu tarafa, o buraya baksın.
Gel.
Gel.
Karabaş. Küçük küçük küçük. Gel.
Bu gününde kimden aldın bunu Aziz?
Abi bunu ben almadım. Bunu bizim Malatyalı bir abi var.
Hı.
O getirmiş. Bir dişi bir erkek. Ama kimden aldığını hiç sormadım abi.
Evet.
O bizim yayla her sene şey getiriyor. Koyun getiriyor.
Döndür bakalım bu tarafa ya.
Gel.
Mis gibi de bir nane kokusu geldi ya.
Gel. Şuraya bak. Şuraya bak. Gel. Aşağıda köpekler olduğu için sürekli oraya bakıyor.
Evet, evet. Bu da güzel bir kangal. Şşt, sus bakayım.
Gel. Gel bakayım gel.
Gel.
Nasıl diğer köpeklerle arası nasıl bunun?
Abi onlarla yaylada beraberdi bu sene. Ama şu an birbirlerini unutmuşlar. Çözdüğüm zaman dövüşüyorlar.
Evet. Bu eski bizim Cenk Yılmaz arkadaşımızın Maraz diye bir köpeği vardı 2006-2007 yıllarında. Onun suratını andırıyor biraz. Şöyle sen köpeği bu tarafa döndür, onun yanına otur. O çünkü aklı orada. O dişiyle kızan belirtisi olabilir.
Gel.
Sürekli bakıyor. Yalnız çok heyecanlı bir köpek. Yaşlı bir köpek olmasına rağmen
Çok heyecanlı abi. Aslında geldiği zaman çok sessizdi. Köpekler o zaman çok tutmuştu. Ama sonra sonra böyle hırçın olmaya başladı.
Evet.
Dur, dur bakayım. Dur.
Şöyle onu bir zincirinden bir çıkart istiyorsan, oraya bir götürelim istiyorsan.
Öyle yap.
Hem de şundan, tordan uzaklaştıran tor da çok çok ses çıkartıyor.
Abi Thor zaten çok gürültü yapan bir köpek.
Gel uzun bırak. Bak, bak, bak. Uzun bırak zinciri.
Abi o çok cesur. Aman! Hayır! Hayır!
Döş attı, görüyor musun?
Aynen abi. <laughs> Sen aman aman sen geride dur. <laughs> Tamam tamam oğlum.
Şunu götür karşısına bakalım.
O biliyor abi onu. <laughs> Çok iyi bildiği için geri çekiliyor.
Dur. Sen korkuyor musun? Ama yavru çok cesur ha maşallah.
Ya. Abi acayip cesaretli.
Getir böyle, getir. Getir onu.
Bir dakika gelir misin?
Sen bunları nereye bağlıyorsun normalde?
Abi ben bunları akşamları ahıra alıyorum. Yoksa kıyamet kopar dışarıda.
Evet.
Gel. Çomar gel. Çomar gel.
Gel getir yukarı götürelim.
Ama kışın tabii bunlar...
Gel. Gel.
Bayağı yüksek ya bu.
Abi çok yüksek o.
Maşallah. Dişi kızanda ya. Evet. Orada dur. Kapatsam. Evet, bu da güzel bir kangal. Sadece biraz daha düz kafalı olsaymış daha iyi olurmuş.
Evet abi biraz az bir şey var.
Evet.
Sıkıntısı var.
Biraz da çok heyecanlı bir köpek. Ben heyecanlı köpekleri fazla sevmiyorum böyle.
Abi aslında bu çok heyecanlı değildi. <laughs> Yani bunlardan cesaret aldıktan sonra böyle oldu. İlk geldiği zaman çok sakindi evet abi.
Bunların arasından bozuldu bu da. He.
Çok güzel davara bakıyor abi.
Evet.
Çok güzel bir profesyonel davar köpeği.
Kangal köpeği biraz böyle sakin, biraz kendine güvenli, her zaman ota bota havlamayan, kavga etmeyen sürekli bir köpek olacak.
Aynen abi sakin.
Ama takım çalışması yaptığı zaman da sürüde ne ayıyı tanıyacak, ne aslanı tanıyacak, ne de kurdu tanıyacak. Öyle bir köpek olması lazım. Kangal'ın genel olarak sen de gerçi besliyorsun şimdi. Diğer köpeklere göre farkı ne sence?
Abi sakin bir de karakterli oluyorlar.
Karakter. Zeki oluyor değil mi?
Zeki oluyorlar. Sürüde çok iyiler abi.
Evet.
Ya koruma içgüdüleri çok farklı. Bunlar gibi hantal değiller. Çok çevikler, atikler.
Pratikler bir de. Bu dağlar zaten burada koyun yemek zor.
Evet abi burası yani biraz da zorlu oluyor tabii ki. Yani köpeklerimiz yani iyi olmasaydı zaten burada yani koyun besleyemeyiz abi.
Evet. Evet.
Kurtlar çünkü fırsat vermiyorlar.
Tabii tabii. Bunlara da dikkat etmek lazım. Kışın tabii sürü halinde götürmek lazım. Çünkü burada kurtlar sürü halinde geziyordur.
Evet abi çok geziyorlar.
Yani bu civarda çok kurt var.
Çok abi bir de bu domuzlar için bırakılan kurtlar var.
Evet.
Onlar hiç korkmuyorlar. Yani direkt köpeğe saldırıyorlar.
Öyle değil mi?
İnsanı gördüm insana saldırıyorlar.
Allah Allah.
Abi çok aldılar. Burada misal bu güneşin annesini aldılar bu dişi köpeğimizin.
Hı hı.
Ondan sonra bizim bu dumanın babası erkek kangalımız vardı. Onu aldılar. Yani daha çok köpek aldılar.
Hı.
İlkbahar ayında abi ben hiç görmemiştim burada. Yani kurdun gelip köpek götürdüğünü ilkbaharın burada köpek götürdüler. Şu karşı mahallede.
Acıkınca köpekleri yiyorlar demek.
Evet abi yiyorlar. Bir de grup çok fazla abi. Çok fazlalar.
Kalabalık oluyor değil mi?
Kalabalıklar.
Bunlar öyle bir grup denk geldiği zaman hepsini bıraksan ne olur acaba?
Abi işte çok merak ediyorum. Kışın onu deneyeceğim abi. Kışın çünkü ben böyle bir etmet bir yere bırakıp deneyeceğim abi.
Evet.
Köpeklerimi de yakınıma götüreceğim.
Bir çek bakalım.
Çekmeye çalışacağım abi. Foto kapan falan da var zaten.
Güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum abi burada.
Senin bu kara kırçıl köpekler vardı, iki tane kangal.
Evet abi.
Tunceli tarafından mı gelmişti onlar? Nereden?
Tunceli'den getirmiştim abi onları.
Şu anda oraya mı gitti geri onlar?
Geri Tunceli'ye gitti abi. Onu bir arkadaşımız aldı, bana hediye etti abi. O arkadaşımızın da sonradan çocuğu herhalde ki çok seviyormuş köpeği. Geri istediler. Ben de yani kıramadım, geri verdim. Yani öbür insanlar gibi şeylik de yapmadım. Çok da güzel bir kangaldı abi.
Tunceli'nin ne tarafında o köpek şimdi?
Abi Tunceli'nin çıkışında Kovancılar var. Elazığ'a giderken.
Evet, uzak.
Orada yol üstünde bir köy abi.
Bakalım ben Tunceli'ye gideceğim. O tarafa yolumuz düşerse onları da bir ziyaret ederiz.
Olur abi, eğer şey olursa ben telefon numarası var bende, veririm.
Telefonlarını bir at bakalım.
Mustafa Tayam zaten çocuğun ismi.
İyi olur bakalım. Gerçi çok da uzak değil, ne olacak en fazla. Pülümür'den kaç? 40 dakika sürer mi?
Sürer abi.
Evet. Peki, peki Aziz'ciğim, bizim videoları da seyrediyor musun?
Güzel bir köpek. Görülmeye değer. Seyrediyorum abi, izliyorum.
Hangi videoları daha çok seviyorsun?
Abi böyle genelde böyle hareketli videoları daha çok seviyorum.
Evet. Biz tabii kangalları da anlatıyoruz. Anadolu çoban köpeklerini anlatıyoruz.
Evet abi. Abi zaten senin videolarını açıp izlediğimiz zaman zaten konuşmam bile yetiyor ki.
Eyvallah. Eski meydan köpeklerini anlatıyoruz.
Yani abi güzel anlatıyorsun. Evet abi.
Bilinçlendirmek için anlatıyorum. Yani ben bu da bu Türkiye'nin bir gerçeği yani.
Tabii ki abi.
Şimdi bu dağda kurtlarla kangallar nasıl mücadele ediyorsa meydanda da köpeklerin mücadelesi bir gerçek.
Kesinlikle abi.
Şimdi bunu vahşet boyutunda yapmadıkları zaman bu bir doğru köpeği seçmektir, üretmektir.
Evet abi ama biz misal onları yapınca
Zaten pitbulllar gibi ya da horozlar gibi değil. Ölümüne bir şey olmuyor. Yalan söylüyorlar. Köpekler bir biliyorsun burada bile, burada dağın başında köyde daha büyük şey oluyor.
evet abi.
Birbirlerini bıraktığın zaman öldürmeden bırakmıyorlar ya da sakatlamadan bırakmıyorlar.
Oluyor abi yani. Tabii ki abi. Ama insanlar bakıyorsun seni çok eleştiriyorlar.
Ama
Bu sefer diyorlar işte gaddarsınız. Niye şey? Bu köpeğin zaten doğasında bu var. Bu bulunduğumuz bölge zaten tehlikeli bir bölge.
hadi burada bırakalım, hiç müdahale etmeyelim, nasıl birbirlerini parçalıyorlar?
Öldürürler abi ya.
Ama sen burada bazı köpeklerin de özellikle boğuşması gerekiyor.
Üstünlük kurması lazım abi.
İçinde sadece üstünlük değil, içinde bir enerji patlaması var. Onu boşaltacak ki hani bu bazen dağlardaki karları boşaltırlar ya çığ felaketi olmasın diye.
Evet abi.
Niye? Çok biriktiği zaman bu sefer felakete yol açıyor. Ama köpeği ara ara böyle ufak ufak, bazı köpekler diyorum, her köpeği değil. Bıraktığın zaman, hırsını aldığı zaman, gazını aldığı zaman hem insana saldırması olmuyor hem de diğer köpeklerle daha rahat.
Tabii ki abi, rahatlıyor. Misal bu köpekler ben abi yazın işte bu yayladaydı. Öbürlerini sürekli burada bağlamak zorunda kalıyordum gündüzleri.
Evet.
Geceleyin bırakıyordum. Yani gündüz bağladığım halde gece bıraktığım halde köpekler çok hırçın oluyorlardı.
Ona rağmen değil mi?
Ona rağmen çok hırçın oluyorlardı. Hatta burada bir komşumuzun yani köpeğini gidip tutmuşlardı.
Evet.
Yani ciddi bir şekilde yaraladılar. Yani köpekler akşam gezdiği halde gene hırçın oluyorlar. Ama şimdi bazı köpekler de var sürekli bağdalar.
Evet, evet.
Yani o köpekleri kesinlikle hiç düşünemiyorum abi.
Evet. Gel bakayım. Evet. Evet.
Yani dediğin gibi abi o enerji patlamasını mecbur atmaları lazım ama insanlar işte bazı şeyleri yanlış yorumluyorlar, yanlış görüyorlar.
Evet. Ya işte şehirlerden köpekleri köy şartlarını, arazi şartlarını yorumlamak zor.
Zor abi.
Öyle kedi besleyerek şehirde Köpekçiliği buradaki sert köpek beslemenin ne olduğunu bilmiyorlar. Burada ayıya karşı, kurda karşı köpeğin sert olacak.
Bilmiyorlar abi.
Köpeğin cesaretli olacak ki diğer köpeklere kendini kaptırmayacak, boğdurmayacak.
Dön bakalım abi, dön.
Bunların başka bir dünyası var. Bak hemen nasıl o tarafa bakıyor. Bunlar akşamleyin kitap okumuyor, televizyon seyretmiyor.
Evet abi.
Bunlar bir durum oldu mu kulakları dikiyor. Köpek ne diyorsun diyor, hayırdır diyor.
Aynen abi.
Hemen bir ısınış başlıyor. Sakin ol, sakin ol.
Dur, dur paşam dur.
Dilin olsa konuşacaksın. <laughs>
Bu sene bunların sayesinde misal insanların bahçesine ayı girmedi, bir şey olmadı.
Evet.
Yani çok memnun kaldılar ama kimisi de bakıyorsun geliyor taşlıyor abi.
Evet. Sevmeyen de çoktur.
Sevmeyen de çok.
Peki Aziz kardeşim. Kardeşim seni gördük. Buraya sırf senin için geldik.
Hoş geldiniz abi. Ayağınıza sağlık.
Zaten konuşuyoruz ara ara.
Evet abi.
Benim de severek takip ettiğim YouTube'da bir kardeşimsin.
Sen de abi öylesin, cansın.
Evet, görüşmek üzere kardeşim.
Görüşürüz abi.
Herkese selamlar diyoruz.
Selamlar.
Evet.